Merhaba. Günaydın. Evet. Bir de çay kolektifi arkadaşlar. İstek üzerine açılan bir çay kolektifi. Evet, yeni yıla yeni güzel emeklerle, güzel enerjilerle girelim. Gözyaşları bitmiş artık. O gözyaşlarına bir sünger çekmişsiniz. Yeniden hayata tutunma adına ayağa kalkmaya çalışıyorsunuz. Bak 2025'te diyeyim artık, geçen yılda iki parça yüreğinizi parçalayan büyük olay olmuş. Bir maddi kayıp, bir de duygusal anlamda yıkım. Bak kavgaları görüyor musunuz? Elli kollu kavgalar. Yani elli kollu kavgalar derken o öyle dedi, bu böyle dedi, şu şunu gitti, bu leblebi kabını doldurmayan bir sürü şeylerden adaletsizlikler yaşıyorsun ve ama bu adaletsizlikte en büyük olan şey evliysen evliliğini, yuvanı bir yıkıyorlar ve de artı evlilik aşamasındaysan bu evliliği ne noktayı koyduruyorlar. Evet, maalesef öyle, üzgünüm. Ama burada gördüğüm bir şey söyleyeceğim. Kusura bakma ama sevgili arkadaşım, cellatına aşık olan bir insan var burada ya. Bak lütfen şu kalbi bir yok et hayatından. Çünkü tekrar üstüne basarak söylüyorum sevgili arkadaşım. Ben bunu her videolarımda belirtiyorum. Başkalarının ağzına bakarak seni hiçe sayan insanı ayağının altına almak zorundasın. Bu insan da asla huy değişmez. Yani bu insanı sen umutla bekliyorsun ama bu insan boş. Bu insanın gelişi de yok. Ve çok umutlandığım bir noktada yeni yıla gelir mi, barış sağlar mı diye düşünmüşsün bak burada, görüyor musun? Yeni yıla senle girmeyeni sen de bir ömür onsuz geçirmeyi dile. Çünkü yeni yıla mutluluk, sağlık için senle girmeyi cesaret edip adım atamayan insana sen de aynı cümleyi kur sevgili arkadaşım. Yani bunun üstüne bir sünger çek. Çünkü sen bu insanı düşündükçe önündeki nasipleri, bak bolluğu, bereketi görmüyorsun. Ya önüne gelen nasipleri, rızıkları, ona beş çekecek ahlaki değerleri düzgün olan insanları görmüyorsun, görmüyorsun. Önüne perdeyi ekiyorsun. Lütfen bu olayı senden rica ediyorum, bunu bir kapatman gerekiyor. Ama inat için, gurur için diyorsan da, kabul ediyorsan da ha bu insan sana gelecek ama yılbaşında değil tabii ki. 2025'i bekle artık hangi ayındaysan diyorum ben sana. Çünkü oraya odaklanmıyorum. Anlatacağım çok şey var burada.
Evet. Bak burada da bir kalp arkadaşım ve burada bir üçlü ilişki görüyor musun? Bak gösteriyorum sana. Bir, iki, üçlü ilişki ve bir kalp. Sevgi adına bir tartışma. Yani burada nasıl bir şey var biliyor musun? Burada iki kadın bir erkek, ortadaki erkek. Bu insan diyor ki ben ulaşılmazım diyor ya. Ben iki kadın arasında seçim yapamıyorlar, beni paylaşamıyorlar gibi ego yapan bir düşünce fukarası <laughs> var burada. Evet doğru, bir kadın onu çok istiyor burada o kadın. Ama senin o insana karşı böyle bir düşüncen yok yaptığı hamlelerden dolayı. Sen zaten tercihini yapmışsın. Ben seni çekip çekememek konusunda, seni ulaşmak konusunda bir derdim yok ki diyorsun. Ama o insan öyle anlamıyor işte. Bunu sen sadece düşünce olarak düşünüyorsun ama o insan bunu algılamıyor. Algılayabilecek beyin yok. Yani kapasite yok. Zannediyor ki bu kişi bununla birlikte dönem dönem evet bu kıskanıyor, bu seni paylaşamıyor. Bu da diyor ki ben kaybetmeyeceğim, sen benim canımsın, böbreğim, dalağımsın. Başıyla gözüyle onun olsun de arkadaşım, sırtını dön. Hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Makas her kumaşı kesiyor, rahat olun yani, anladınız mı? Ama bak burada çok önemli bir deniz balığını görüyor musun? Deniz kızını. Bu deniz kızı ne demek biliyor musun? Bu insanlar kazdığı kuyuya kendileri düşecek ve deniz kızı sensin buradaki deniz kızı. Bu deniz kızı da diyor ki bu muradın olacak. Bunlar kazdığı kuyuya kendileri düşecek. Sen bir rahat ol diyor. Ve sen bak burada sen paylaşamamazlıktan ziyade bu insanların yaptığı kötülükleri, arkandan çevirdiği oyunlar seni bir dönem üzmüş ama artık onu da şöyle düşünüyorsun. Onlar arkamı dönen benim, hak ettim bunları, terbiyeni takın, yoluna devam et diyorsun. Bak aklındaki insanın elindeki hançeri görüyor musun? Nasıl saplıyor sana, yüreğini nasıl acıtır diye düşünmeden nasıl savuruyor. Bak bu erkeğin arkasında da mandafon gibi iri yarlı bir kadın, kapalı da olabilir bu kadın, şalvarlı da olabilir, bilmiyorum artık ama iri yarlı bir kadın. Bu kadın da onu itekliyor, yarala bunu diye. Kasıtlı ve bilerek yapıyor bunu. Kasıtlı ve bilerek yapıyor ve seni yaralıyor. Ama bu insanlar kazdığı kuyuya kendileri düşecek, deniz balığı olarak sen ortada duruyorsun sevgili arkadaşım.
Burada küçük küçük hediyeler alacaksın herhalde. Yılbaşı hediyesidir veya bir insanın sana verdiği bir hediyedir. Bak burada bir kapalı bir kadın ve bir erkek var burada. Bak sevgili arkadaşım, onu da göstereceğim sana. Bu kapalı kadına çiçek. Bak çiçek sunuluyor. Bu erkek de eğiliyor. Çiçek burada ve burada. İki taraftan bir çiçek geliyor. Bu çiçek evlilik adına, barış adına gelen bir çiçek. Bunu değerlendir. Üçlü ilişki, yine üçlü ilişki, yine ilişki. Arkadaşım yine söylüyorum, hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Makası her Hint kumaşını da kesiyor, düzü de eğriyi de kesiyor. Üstüne basarak söylüyorum. Böyle gereksiz insanlar için kendini üzüp yıpratmaya gerek yok. Sen bir araba ya bir ev, maddi değeri olan bir elinde birikim var bak burada, gördün mü? Bu birikimle sen ya bir araba almak istiyorsun ya bir ev, anahtar var çünkü. Bunu alacaksın arkadaşım. Yani Şubat gibi Allah'ın izniyle bu sana nasip olacak. Bunun uçarı kaçarı yok ki kafaya koymuşsun, hedef noktana gidiyorsun. Canım benim, burada bir erkek hasta, bir erkek var bak burada, yaşlı bir erkek. Bu erkek hasta, tedaviyi reddediyor. Neden tedaviyi reddediyor? Hemen söylüyorum sana. Bunun bir gönül kırgınlığı var. Öleyim de kurtulayım düşüncesi içerisinde. Çünkü hane içerisinde kavgalar, evlatlarının yaptığı oyunlarda bu adam ortada kalıyor. Bunun bir erkek iki kız çocuğu var sanırım. Bak kız çocuğunun bir de bir tanesi ağabey engrek yılanı ya. Her tarafı birbirine katıyor. Bu kadın, bu evlat bu adama bakıyorum diyerek bu adamın parasını, evini neyse hapsederek kendi yaşamı için kullanmaya çalışıyor ama gerçekte bu kişiye bakıyor mu? Hayır, bakmıyor. Ve bu insan da öleyim kurtulayım diyor. Yani buna bir imdat eli yetişmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakın böyle bir durumda olan varsa lütfen bunun önünü bera alsın. Sonuçta bu insan bir ata ve bu insana evladı sahip çıkıyorum diye zehirliyor ya. Bu kadın, kız çocuğu kimse Allah'ım neyse, vallahi böyle ümüğüne çökesim geldi yemin ediyorum arkadaşlar. Çünkü vicdan azabı duymayan merhametsiz bir insan olduğunu görüyorum. Yüreğin çok tertemiz. Yeni yılda güzel beklentilerin var. Bu beklentilerin gerçek olacak. En güzeli de var ya, yüreğinin temizliği, vicdanın o kadar rahat ki vicdanınla hesaplaşmıyorsun. Yastığa başını koyduğunda gerçekten rahat uyuyorsun sevgili arkadaşım. Diyorum ki sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Sizler varsanız ben var olurum.
Rabbim hepinize güzellikler sunsun, güzellikler getirsin. Evet, bu bir kolektif, uyanları alın arkadaşlar. Uymayanları sirayet ettirmeyin kendinize. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar. Nice yeni yıllara hayırlarla girmeyi nasip etsin sevgili arkadaşlar. Özel bakımlar var sevgili arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşıyorsunuz. Görüntülü canlı bakım yapıyoruz. Birebir şahsi olarak diyorum. Ve biliyorum ki ben her şey gönlünüzce olacak. Benim danışanlarım da benim gibi güzel kalpli, güzel yürekli insanlar diyorum. Engel olanların engelleri kalksın hayırlısıysa. Barışmak isteyenler varsa barışı sağlasın hayırlısıysa arkadaşlar. Her şeyin hayırlısını tedbiri al, takdir Allah'ın diyoruz. Sevgiler, saygılar. MERTSULTİ.